Herkese iyi hafta sonları ve bol şanslar diyorum. Ee, Adana'ya iyi, birinci altıyı başlamadık. Bakalım inşallah ikinci altılıda e, iyi bir şeyler çıkarırız sonuç olarak. Hemen tahminlerime geçeyim. Zaten e, şablon olarak yayınladım fakat e, bazı e, anlatmak istediğim söyleyeceklerim var. Onları yazı olarak uğraşmayayım dedim. Hem de e, yorumlarımı dinlemiş olursunuz. Şimdi bu ilk ayak e, Maiden yarış. Burayı incelediğim zaman hem yarış derecelerine hem de bir saniye özür dilerim. E, baktığım çalışmalarına göre e, çıkarılan atlar e, bir, iki, beş, yedi, dokuz, on şeklinde. Ben bu e, safkanları birbirinden ayırmadığımı belirteyim. Bana göre eşit şanslı isimler. E, şimdi ikinci ayak. Burası e, biliyorsunuz satış koşusu. Ben birinci altılıda burayı çok hemen hemen neredeyse kapatmıştım. Fakat ikinci altılıda bütçeyi e, yani kuponu küçültmek adına e, bazı atları eledim. O yüzden e, tuttuğum isimler bir, iki, yani önereceğim isimler e, yedi, sekiz, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç. Özellikle bu on üçün e, galobı çok güzeldi, onu belirteyim. E, daha sonra burada e, başka önereceğim isim. Özellikle bakıyorum da var diye. Evet, bu kadar. Altıgen üçüncü yende ise hemen oraya geçelim. Burada şimdi bir numara Sümelen yüzde kırk yedi A G F çıkmış ama bu safkan biliyorsunuz ön tarafta kaçamadığı zaman sıkıntı yaratıyor. Yani gelemiyor. E, Angels Boy da önleri gidenleri kovalıyor. Olmadım kaçıyor. E, Obra da kaçıyor. Derviş yine aynı stilde koşuyor bunlarla. dört tane aynı stilde koşan at bir araya gelmiş. E, bana göre zaten e, dört ile beşin Allah tarafından gelir yok. O yüzden buraya e, mecbur bir, iki, altı şeklinde yazıp geçelim diyorum. İsteyen üç numaralı hatta Obrado'yu bile yazabilir. Önde yer bunlar hani boş bırakırlar mı sanmıyorum ama biraz Obrado'ya bu mesafeler sanki ters. Şimdi bu e, Ferit Baba'nın orada ben şablonda biliyorsunuz üç, altı ve yedi şeklinde vermiştim. E, tam size yani yorum şablonu paylaştıktan sonra bir mesaj geldi. E, K S L ile ilgili Işman Çizik e, yine kazanacağım demiş bu yarış, ben kazanırım demiş. Onun bilgisi e, özellikle belirteyim. Bu safkanı dileyen e, tek olarak değerlendirebilir.
Beşinci ayakta da yine iki numaralı Burla'yı banko olarak e, tutuyorum. Hem çalışmalarında hem koştuğu yarışlarına göre bana göre bu atları geçmesi lazım. İki tane rakibi var zaten belli. üç ve dört. Fakat e, Adana'daki e, hipodromdaki bir hem e, antrenörlük hem e, jokey menajer yapan bir arkadaşım da e, onunla da yaptığım görüşmede iki numara kazanacağını, yani kazanır dedi bana. Tek yazayım mı dedi. Yaz dedi. Rahat ol dedi. Dileyen tabi bilmiyorum eğer e, tutma, yani böyle dediler diye de gelecek bir şey yok ama e, Kayasel'i tek yazıp isteyen bunu yıkabilirsiniz, bilirsiniz. Bunu da belirteyim. Son ayakta da e, ben Kayasel hani tek olamaz diye e, küçük kuponlar için dokuz numaralı Kuampo'yu başta e, küçük kuponlar için tek olarak önerecektim. Birazdan onu zaten şablonda ayırdım. Kendisini e, işte ciddi rakip olarak da e, bir numaralı The Best of Time ve yedi numaralı Deep Rice'ı önermiştim. Bunların haricinde de zaten üç tane daha at önerdim orada. Bir saniye. Çok özür diliyorum arkadaşlar. üç numaralı Bye Bye Happiness. Dördüncülüğü kumdaki fena değildi. Aynı zamanda bu yarışın galobu da fena değildi bu safkanın. Yine sekiz numaralı Freedom Flight. Bu atın ben bir ekmeğini yemiştim İzmir'de bin altı yüzde. Hatta beni takip edenler de yedi bu atın ekmeğini. Bana göre iyi bir at da işte sorunlara var herhalde. on dört handikap olduğu için isteyen değerlendirsin bu safkanı. Son beşinciliğinde biraz kıpırdadığını gördüm. Bir de on numaralı Damar isteyeceğim. Altıgay'ın son ayağında. Önereceğim isimler bunlar. Siz de eğer kendi tuttuklarınız varsa ona göre değerlendirin. Yani dediğim gibi Kayasel beşinci ayak iki numara ve son ayak dokuz numara safkanın üzerine teklerinizi kurabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.